Herkese merhaba. Tekrar bir Diablo 4 videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere sezon 6'da gelecek olan Runeworks sistemini anlatacağım. Fakat videoya geçmeden önce şunu belirtmem gerekiyor ki sezon 6 geldiğinde eğer Vessel of Hatred ek paketine sahip değilseniz bu sistemi kullanamıyor olacaksınız. Eğer Runeworks sistemini beğendiyseniz ve oyun içerisinde kullanmak istiyorsanız sezon 6 geldiğinde Vessel of Hatred ek paketine sahip olmanız gerekiyor. Bunun bilgisini vereyim. Ve videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Videoyu izledikten sonra eğer videoyu beğenirseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle size Runeworks sisteminin nasıl çalıştığını anlatmak istiyorum. Runeworks sistemi arkadaşlar bolca elimizde olan runlerden oluşur. Ve bu runleri birleştirerek Runeworks'leri oluştururuz. Fakat bunları kullanabilmemiz için de ben bu Runeworks sisteminin kaynağı olarak adlandırıyorum. Offering'e ihtiyacımız var. Bu offerings'leri biriktirmemizdeki en büyük etken de Rune of Ritual arkadaşlar. İki adet runümüz var. Bir tanesi Rune of Ritual, bizim offering biriktirdiğimiz runler. İkincisi ise Rune of Invocation. Bu da biriktirmiş olduğumuz rünleri harcayarak kullanmış olduğumuz rüne göre yetenek kullandığımız rünler arkadaşlar. Bunları bir puzzle'ın iki parçası gibi düşünebilirsiniz. Bu ikisini birleştirdikten sonra tabii sizin kullandığınız rüne göre değişir. Bunların örneklerini de videonun içerisinde vereceğim. Rune of Ritual ve Rune of Invocation birleştirerek kendi Runeworks'lerinizi oluşturabilir ve bu Runeworks'lerin özelliklerini kullanabilirsiniz. Şimdi hemen önümüzdeki örnekten bir tane örnek vereyim arkadaşlar. Bakın önümüzde şu an Bak adında Rune of Ritual var. Bizim offerings biriktirebildiğimiz rünler. Burada diyor ki 5 metre seyahat ederseniz eğer 50 offering kazanırsınız diyor ve her 5 metrede bu offerings birikerek devam eder arkadaşlar. İkinci rüne geldiğimizde ise burada da bakın arkadaşlar Jah adında Invocation rünümüz var. Bu da bizden 500 offering istiyor. Yani biz eğer bu Bak ve Jah rününü birleştirip bir Runeworks oluştursaydık her 5 metre başına 50 offering kazanacaktık. Ve bu biriktirdiğimiz offeringler 500'e ulaştığında bakın arkadaşlar bizim sonraki kaçınma yeteneğimiz Sorcerer'ın teleportuna dönüşür diyor. Bu teleportu kullandığınızda dokunulmaz duruma gelirsiniz diyor. Yani şimdi kısaca toparlayacak olursak bu iki ürünü takıyoruz. Her yürüdüğümüz 5 metreye offering birikiyor. 500 olduğunda ise kaçınma yeteneği teleporta dönüşüyor arkadaşlar. Bunun gibi birçok rünler var. Dediğim gibi ileride bahsedeceğim. Runeworks'lerin çalışma mantığı bu şekilde arkadaşlar. Bir de arkadaşlar kullanmış olduğumuz Runeworks sisteminde overflow olayı var. Onu da kısaca şöyle anlatabilirim. Burada bir örnekle vermişler. Elimizde iki tane rünümüz var. Rune of Ritual Yul, Rune of Invocation ise Guard rünü arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Ritual rünümüzde 50 offering biriktirirken kullanmış olduğumuz Invocation rünü sadece 25 offering istiyor. Ve burada fazladan offering biriktirmiş oluyoruz. Bu fazladan birikmiş olan offering arkadaşlar bizim kullanmış olduğumuz Invocation rününü bir nevi bufflayarak overflow oluyor. Burada gördüğünüz gibi Guard rününde %2,5 crit şansı alırsınız 5 saniye boyunca diyor. Bu %25'e kadar çıkar diyor. Eğer biz bunu overflowlarsak arkadaşlar buradaki %2,5 burada değiştirmemişler ama %5'e çıkıyor. Yani iki katına çıkıyor. Harcamış olduğumuz fazladan offering miktarı sebebiyle kullanmış olduğumuz Invocation rünlerini bufflayabiliyoruz. Fakat bu overflow olayı bütün Invocation rünlerinde yok arkadaşlar. Olanlarda kullanabiliyorsunuz sadece. Zaten olanların hemen altında da burada örnekte gördüğümüz gibi overflow, işte gain multiple stacks diye yazıyor. Diğerlerinde de bu overflow olayı değişiklik gösterebilir. Birazdan örneklerde bakacağız. Overflow olayını da bu şekilde anlatabilirim. Şimdi bu Runewords'leri nasıl elde edeceğiz? Onlarla ilgili bir bilgi vereceğim. Şimdi arkadaşlar sezon 6 geldiğinde ve biz Vessel of Hatred campaign'ini yapmaya başladığımızda aynı zamanda da bu Runewords'leri öğreniyor olacağız. Ve öğrendikten sonra da oyundaki herhangi bir yaratıktan, boss, işte normal yaratık, eliti fark etmeksizin size bu rünlerden düşme ihtimali olacak. Fakat burada belirtmişler ki bu rünleri toplamanızın en kolay yolu yine sezon 6'da gelecek olan Undercity içeriğini yapmak arkadaşlar. Aynı sezon 5'te sınıflara özgü bazı unique'leri bulabilmek için Infernal Hordes'a girmek zorunda olduğumuz gibi burada da Undercity'de bu rünleri daha kolay bulabileceğimizi söylemişler. Bunun yanında arkadaşlar bir de crafting sistemi var ki burada bir tane madde bizi heyecanlandırabilir. Rune crafting'i yapabiliyoruz arkadaşlar. Jeweler NPC'sinden yapıyoruz. Kullanmış olduğumuz 3 adet aynı rünü değiştirip farklı bir rün elde edebiliyoruz arkadaşlar. Fakat burada güzel olan şey şu. Elimizde bulunan 3 tane aynı rünü değiştirdiğimiz zaman %100 ihtimal, yani kesin olarak bizde olmayan bir rün veriyor. Bu da benim sevdiğim yanlardan bir tanesi oldu. Çünkü işte 3 taneyi yap sonra birleştir bir daha aynısı gelsin. Biraz can sıkıcı bir durum ortaya çıkabilirdi. Burada garanti bir şekilde farklı bir tane elde edeceğimizi söylüyorlar. Ve şunu da belirtmişler arkadaşlar. Bu da güzel olan özelliklerden bir tanesi. Şimdi elimizde arkadaşlar 3 çeşit ürünümüz oluyor. Magic, mavi, Rare, sarı ve Legendary turuncu olarak 3 çeşit ürünler var. Ve biz bunların daha küçüğünü, yani Magic veya Rare ürünü 3 tanesini birleştirip yeni bir ürün elde edeceğiz diyelim. Burada şansımıza daha yüksek seviyede, yani Legendary atabilecek seviyede ürünler de elde edebiliriz. Tamamen şansımıza kalmış. Yani kısaca üstünden geçecek olursam kullanmış olduğumuz 3 adet ürünü parçalayıp arkadaşlar bir adet elimizde olmayan bir ürün elde ediyoruz ve kırdığımız ürün ne olursa olsun daha yüksek bir ürün elde etme şansımız var. Ve şimdi gelelim en heyecanlı olan kısmına. Arkadaşlar kullanmış olduğumuz ürünlerle Mythic, yani eski adıyla Uber Unique eşyalar craftlayabiliyoruz Jeweler'da yine. Burada da bizim için ihtiyacımız olan şey arkadaşlar, kullanmış olduğumuz rünlerden, bu biraz tabi meşakkatli olabilir. Kullanmış olduğumuz rünlerden Magic, Rare ve Legendary'lerin hepsini ve Resplendent, yani bu göz alıcı kıvılcım materyalini birleştirdiğimizde bir adet Mythic Unique eşyası elde edebiliyoruz. Bu da oyunda biliyorsunuz ki sadece 4 adet göz alıcı kıvılcım, yani Resplendent Spark birleştirdiğimizde oluyordu. Ona alternatif olarak bu rünleri de kullanarak Mythic Unique craftlayabiliyor olacağız. Bu da oyuna eklenen güzel şeylerden bir tanesi olmuş. Şimdi rune sisteminin nasıl çalıştığını, nasıl özelliklerinin olduğunu ve rune crafting'in nasıl olduğunu anlattık. Şimdi bir de Blizzard bize aklımızda tutmamız gereken rünlerle ilgili bazı şeyler söylemiş. Birincisi arkadaşlar, rünler takas edilebiliyor. Yani oyun içinde siz arkadaşlarınızla bu rün takasına girebiliyorsunuz ve bir de isterseniz üçüncü parti bir siteden veyahut da oyundaki trade chat'inden istemiş olduğunuz rünü gold karşılığında satın alabiliyorsunuz. Ve bunun yanında arkadaşlar oyunda bankamıza değil, yanlış anlaşılma olmasın, karakterin inventory'sindeki, yani karakterin çantasına yeni bir çanta ekleniyor ve burada da biz bu rünlerimizi toplayıp stacklayabiliyoruz. Örnek verecek olursam bildiğiniz gibi ilk oyun çıktığında gemlerimiz de bizim çantamızda yer kaplıyordu ve bir aspect çantamız vardı. Buna benzer bir çanta gelecek ve biz orada rünlerimizi saklayabileceğiz. Ve toplamda arkadaşlar eşyalarımıza takabileceğimiz sadece 2 Runeworks var. Yani bütün iki slotlu eşyalarımıza Runeworks işleyemiyoruz. Sadece 2 Runeworks yapabiliyoruz. Yani bunu 4 tane rune olacak şekilde düşünebilirsiniz. Ve son olarak da herhangi bir şekilde aynı rünleri takamıyorsunuz arkadaşlar. Yani takmış olduğunuz rünlerin hepsi farklı farklı olmak zorunda. Aynı türden iki rünü eşyalarımıza işleyemiyoruz. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Şimdi de size bu Runeworks sistemiyle ilgili birkaç tane örnek vereceğim ki kafamızdaki soru işaretleri iyicene dağılsın. Şimdi Ritual rune'lerden birkaç tane örnek göstermek istiyorum arkadaşlar. İlk göstereceğim örneklerden bir tanesi, bakın arkadaşlar, burada Soul rünümüz var ve bize 150 offering veriyor. Ne karşılığında? Evoke Power from another class. Yani diğer sınıfların gücünü kullanarak 150 offering biriktirebiliyoruz. Burada kafanızda soru işareti kalmasın diye şöyle bir örnek göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kullanmış olduğumuz Invocation rünlerinin içerisinde diğer sınıflarında özelliklerini kullanabildiğimiz yetenekler var. Bu yetenekleri Runeworks yapıp ardından da bu diğer kullanacağımız Runeworks'te Ritual rününü sol kullanırsak eğer bu şekilde kendini kombolayan Runeworks'ler oluşturabilirsiniz. Onun haricinde daha demin de örneğini vermiştim. Yule Ritual rünümüz var. Bu da arkadaşlar çok önemli. 50 offering veriyor. Kullanmış olduğumuz süreli yeteneklere karşı. Bu da şimdi iki tane örnek vereceğim size. Birincisi şu anda halihazırda oynadığımız Lightning Spear Source build'i. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, bu Lightning Spear Source build'inde biz o Spear'ın süresini çok hızlı bir şekilde düşürüp ard arda bunları kullanabiliyoruz. Yani bize verecek olan offering miktarı saniyeler içerisinde çok yüksek rakamları görebiliyor. Ve ikinci vereceğim örnekte Barbarian'dan olacak. Bildiğiniz gibi Barbarian'da 3 çığlık, yani 3 tane shouts kullanıp da çok hızlı çevirebildiğimiz build'ler var. Ki geneli öyle oluşuyor. Oradaki shouts'ları da sürekli sürekli kullanıp bu Yule Ritual ürününden çok büyük miktarda offering elde edebiliyoruz. Bunları tabii ki de PTR'da deneyimledikten sonra çok daha iyi bir şekilde anlayabileceğiz. Bunun dışında şurada özellikle Necromancer'ları etkileyebilecek Ur rünü var arkadaşlar. Bakın burada diyor ki "Your minion or companion kills an enemy or dies." Yani sizin Druid oynuyorsanız companionlarınız veyahut da Necromancer oynuyorsanız minionlarınız her düşman öldürdüğünde 10 offering veriyor. Ve düşünün ki minion Necromancer oynuyorsunuz. Minion Necromancer'ın ne kadar hızlı yaratık öldürdüğünü tahmin edebilirsiniz. Burada bu rünle, yani burada az gözükmesine rağmen çok büyük sayılarda offeringler biriktirebilirsiniz arkadaşlar. Ve son olarak da yine defansifi güçlü olan tank karakterlerinizle burada arkadaşlar yerinizde durduğunuz her 0.3 saniye başına, yani bu saniyede 3 kere stacklandığını düşünürsek saniye başına 75 offering yapar. Durduğunuz her anda 75 offering kazanıyorsunuz ki hakikaten çok güçlü ürünlerden bir tanesi oluyor yine. Ve şimdi de o daha demin bahsetmiş olduğum ürünlerden örnek olarak Invocation ürünlerinden örnekler vereceğim size. Özellikle arkadaşlar burada Om rünü diğer sınıflar için çok güçlü bir ürün haline gelebilir. Sebebi ise gördüğünüz gibi arkadaşlar, Evoke the Barbarians Enhanced Warcry diyor ve barbarların Enhanced Warcry'ında arkadaşlar sizin hasarınızı arttıran ve bu çarpımsal olarak, yani multiplicative olarak arttıran bir yetenek olduğu için aynı anda hem hasarınız artarken ve movement speed kazanıyorsunuz ki gerçekten çok güçlü bir Invocation rünü olabiliyor. Ve bunun yanında yine özellikle tank karakterler için Yom rününde arkadaşlar Druid'in Petrify'ını kullanıyorsunuz. Druid'in Petrify yeteneği de arkadaşlar, Druid oynayan arkadaşlar bilir. Etrafındaki mobları sersemletirken, bir nevi yani taşa dönüştürürken onlara vurmuş olduğunuz hasardan kritik vurma ihtimali de artıyor. Gerçekten çok güçlü kombolar açığa çıkartabilirsiniz bu şekilde. Evet, benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Özellikle PTR'da bu sistemi denedikten sonra belki ayrıntılı tekrar bir video çekmeyi düşünebilirim. Özellikle bu Overflow bölümünde kafamda soru işareti olarak kalan bazı yerler var. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Sonraki videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bana destek verebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.